Ekrana geliyor. Kadıköy'de birkaç dakika. Heyecan başlıyor. Zorlu doksan dakika başladı. Orta hazırlığı yaptı ortayı, ceza alanı indi top. Ozan iyi kontrol edemedi. Girdi içeriye, ceza alanı geriye döndü. Şut zamandan döndü. Bir vuruş daha üstten dışarıya. Pas, topuk pası Pelkas'ın koşu yoluna. Souza ceza alanı içi şut kaleci. Hakem dur arkadaşına. Ceza alanı dışı Aboubakar sıyrılma çabasında. Aboubakar şut. Menef aktı. Abubakar'ın sıyrılışı Lemos'tan. Son gol oldu. Dördüncü de Ozan ceza alanı orta Cisse'ye doğru Utku aldı. Gezal orta ceza alanı bir kafa ikinci gol. İkinci alanı içi. Aboubakar yükseldi, kafayı vurdu. Gökhan Gönül'ün koşu yoluna. Orta hazırlığı Gökhan'dan. Yaptı ortayı, ceza alanı gelişini. Uzaktan bir şut, isabetli değil. Ceza alanında Aboubakar sıyrılma çabasında Lemos. Topsuz alan alanında. Çaprazda orta Montero. Sosa'nın ortası, bir kafa yakın mesafe gol. Son dokunuş Papiss Cisse'den. Cisse gönderdi Aboubakar'a. Şut şansı arıyor Aboubakar. Vuruşu dışarıya. Larin içeri girdi, ayağından açtı. Altay çıktı. İlginç anlar. Sağına dönüyor. Mensah kaleye baktı. Mensah dışarı attı. Tisserand'dan sıyrılışı. Burada denge kaybı. Sergen Yalçın sarı kart. İlk yarı bitti sevgili seyirciler. Derbi. İlk düdük sesi geldi. Top hala kendisinde. Şut pozisyonu. Ozan son anda Rıdvan ayağa koydu. İkinci sarı kart ve kırmızı kart Larin. Gökhan'la mücadele etti. Caner orta. Ceza alanı Ozan yakın mesafe. Josef de Souza ortalıyor. Gol pozisyonu, kafa gol. Gol gol. Ayağının içiyle Josef de Souza kale. Ceza alanı dışı Ozan şut pozisyonu. Ozan vurdu dışarı. Ortaladı uzak bölgeye. Kafa kale alanı direkten bir vuruş daha ve gol. Mert Hakan ortaladı. Ademi yakın mesafe önce direkt. İkinci hamle. Ozan orta kafa vuruşu şansı ikinci hamle. Yakın mesafe taşıyor bu pozisyonda. Sakala uzak bölgede. Orta geliyor. Gol pozisyonu topu ağlarda. Ensar uzak bölgedeydi. İşte asist N'Koudou. Ozan faul yapıyor Rozier. Rozier.
Her ikisini de çağırdı ve sarı kart hem Ozan'a doğru ayağının içiyle bıraktı. Thiam vurdu. Artı beşteyiz ve izlemeye karar verdi. Tavsiye penaltı noktasını gösterdi. Fenerbahçe Ozan Tufan. Ozan dört üç. Tarihi Lemos ikinci hamle. Josef de Souza. Souza'nın yanına gitti. Josef de Souza yerde şimdi de. Önce ve Josef de Souza ve maç bitti.